Evet, diğer haberimizde devam edelim efendim. Burak Özçivit'le Fahriye Evcen.
<laughs> Yeni yılın ilk bombası mı?
Bence bu bayağı bir bomba.
Bayağı, evet.
Yılın son günlerinde öyle bir sözleşmeye imza attılar ki yok böyle şans diyeceksiniz. Şöyle diyelim, bir koltuğa oturup 80 milyon kazanacaklar. 80 milyon. İzleyelim.
Fahriye Evcen ve Burak Özçivit bir servete imza attı.
Girmedik daha, böyle iki isim arasındayız.
Evet, bir iki isim arasında aslında biraz gidip geliyoruz.
Yeni reklam anlaşmalarından alacakları ücret dudak uçuklattı.
Ona karar vermek istiyoruz açıkçası. Biraz daha bekleyeceğiz.
Muhabirimiz Umut Ünver'in edindiği bilgiye göre Fahriye Evcen Burak Özçivit çifti bir mobilya şirketinin marka yüzü olmak için anlaştı.
Öyle bir plan proje yok şu anda ama yani neden olmasın? Ama zaten hep bir aradayız.
Ben çok isterim.
<laughs> Ben de isterim.
Ben çok isterim.
Ünlü çift ve mobilya şirketinin reklam anlaşmasının 2 yıl süreceği öğrenildi.
Yani çok yakın zamanda hemen haberini verebileceğim bir şey yok ama tabii ki yavaş yavaş hazırlanıyorum. Bazı projelerle dönmeye hazırlanıyoruz.
Fahriye Evcen'i daha önce kozmetik firması, şampuan firması ve bir giyim firmasının reklam yüzü olarak izlemiştik.
Bir gün boşluğun içinde aslında hepsini değerlendirmeye çalışıyoruz.
Fahriye Hanım, memnun musunuz bu durumdan?
<laughs> Ben şu ara tamamen boşta olduğum için <laughs> hayır.
Burak Özçivit'i de bir şampuan ve bir giyim firmasının reklam yüzü olarak izlemiştik.
Yoğun, yoğun, evet. Her şey yolunda devam ediyor.
Fahriye Evcen, oğlu Karan'la birlikte de bir bez reklamında kamera karşısına geçmişti.
Karan abilik yapıyor mu? Uzatsana kanka.
Bu kafiyim yani. Oo, iki kardeş.
Konuşulanlara göre bu kez Fahriye Evcen ve Burak Özçivit kamera karşısına geçecek ve 2 yıllık bir anlaşma için bir servetin sahibi olacaklar.
Yani nasıl yorumlanabilir? Çok güzel, müthiş, gurur verici.
Ünlü çiftin bu anlaşmadan 80 milyon alacağı iddia edildi.
Bir şey yok vallahi, iyiyiz.
Çok iyi, sağ olun. <laughs> Müge bir şey söyleyeyim mi?
Sizde ne var diyor ya, aklıma ikide bir <laughs> bizde ne var diyorum.
Resmen para basıyorlar. Yani karı koca para basıyorlar. İnanılmaz yani reklamların yüzleri.
Fahriye, Burak Matik.
Evet.
Evet.
Diziler öyle, bölüm başına kazanılan ücretler öyle.
Evet.
Şimdi Karan dünyaya geldiğinde de o da çok fazla reklam teklifi aldı. Hatta bir bebek bezi reklamında da oynamıştı. Annesine eşlik etmişti Karan.
Evet.
Şöyle kısacık bir sahne. Orada Karan içinde bir 500 bin lira bir ödeme verilmişti.
Aynen.
Anne 2 milyon kazanmıştı.
Aynen.
Karan içinde 500 bin lira verilmişti.
Yani
Şimdi Kerem de geldi. Ona da reklam teklifleri yağıyor. Acaba bu mobilya markasının reklamında ma aileme geçecekler kamera önüne?
hı. Fiyatın büyüklüğünü düşünerek söyledin değil mi?
Fiyat 2 yıllık bir sözleşmeye imza atmışlar.
Evet. Yani sene başına 40 milyon demek ki paranın çok büyük bir bölümünü peşin almışlardır.
Evet. Evet.
Öyle ikinci yılın sonunu falan beklemezler. Vallahi Ömürlerinin sonuna kadar hani Burak Özçivit faal olarak çalışıyor. Fahriye Evcen biraz çocukları nedeniyle de zaman zaman geriye çekiliyor ama tamamıyla geriye çekilse bile çalışmasına gerek yok ki.
Hiç gerek yok.
<laughs> Hiç gerek yok.
Çocuklarla ilgileniyor, keyfi işlerde yer alıyor.
Tabii. Kesinlikle.
Ya hayat boyu çalışmasa ne olur?
Evet, 80 milyonu 2023 yılında şöyle bir dönemde ceplerine koydular.
Ve sana bir şey söyleyeceğim.
Daha çok kazansınlar.
Ve sana şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Onlar ilk çıktığı zaman hatırla, Angelina Jolie Brad Pitt çiftine benzetiliyorlardı.
Evet. Evet.
Onlar gibi deniliyordu.
Evet.
Şimdi geriye dönüp baktığında ne Brad kaldı ne Angelina Jolie kaldı.
Ne kadar? Tabii.
Onlar markalarını da çok iyi yönetmiyorlar mı? Yani düşünsene, onlarla ilgili ne dedikodular çıktı?
Ya kesinlikle.
Böyle bir ayrılık söylentileri çıkmıştı hatta, hatırlıyor musun?
Evet.
Böyle bir ihanet, mihanet gibi bir şeyler, bir sosyal medya fenomeniyle ilgili bir şeyler.
Sonra aynen çok yakınlaştı falan filan.
Hemen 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 yalanlanmıştı zaten.
Aynen.
Çok iyi yönetiyorlar markalarını.
Aslında yönetmekten öte Fahriye Evcen yapısı gereği bir şeyi başarıyor. Neyi biliyor musun?
Başarılı
Fazla ünlü dünyasıyla iç içe değil.
değil.
Böylece dedikodu, arkadan konuşma, atma tutma denilen o çarkın içine girmiyor. Ben hatırlamıyorum, bir ara en yakın arkadaşı Sinem Kobal'dı. Şimdi o da yanında yok.
O da yok.
Ne zaman bir kutlama olsa, bir doğum günü, yılbaşı, böyle çocuk partisi, yanındaki hanımefendilere bakıyoruz, hiçbiri tanınmış biri değil. Ya okuldan arkadaşı ya çocukluktan arkadaşı. Bak hiç öyle davetler bilmem ne orada da yoklar.
Peki ben sana bir şey söyleyeceğim.
Yani bu dünyadan uzak durarak bu dünyanın bütün getirilerini kazanıyorlar.
Bir de hatırı sayılır bir serveti var ikisinin de. Karı koca, karı kocanın.
Oldu. Tabii.
Dikkat edersen asla parayı da gözüne sokmuyorlar.
Hı. Evet.
Gösteriş yapmıyorlar.
Kesinlikle. Yok.
Yani bir görgüsüzlük de yok.
Yok, hayır. Yok, yok.
Gayet güzel. Kazanıyorlar, çok da kazanıyorlar ve bunu saklıyorlar.
İnsanların markayı ya da bir krizi yönetmeleri böyle birinin bak şimdi bunu yapacaksın, buraya da bunu açıklayacaksın, ertesi günde kalkıp Instagram'a bunu yükleyeceksin diyerek bir kişinin size bunları yüklemesiyle olmuyor. Kendi mizacınızla ilgili o. İkisi de geri planda kalmayı sever.
Kesinlikle. Geri plandalar.
Bak Burak Özçivit Fahriye Evcen'le evlenmeden önce de tercih edilen ve kazanan bir oyuncuydu. Fahriye Evcen de öyle ama ikisi bir araya gelince kazanç, teklif çarpı 4 oldu. 2 de demiyorum. Değil mi?
Evet. Şimdi Boğaç'cığım, yapımcımız da çok güzel böyle bizim kulağımıza bir şeyler söylüyor. Diyor ki çok para kazanmak diyor, kroluğa, görgüsüzlüğe neden olmamalı zaten diyor.
Dert mi diyor? Tabii.
Yani para bende, servet bende, şöhret bende diye böyle insanların gözüne sokulmaması gerekiyor. Kesinlikle katılıyoruz.
Evet.
Fenomenlerle ilgili süreçte de hep bunun altını çizdik.
Sen mi söylemiştin? Zenginlik bağırır, servet fısıldar.
Evet. Fısıldar.
Biz mesleğimiz gereği gazetecilik yaparken cemiyet hayatıyla ve oradaki ailelerle de ilgili röportajlar yaptık.
Yazılar yazdık, köşeler yazdık. Türkiye'nin en köklü isimleri ki bunlardan bir tanesi işte Koçlar.
Hı hı.
Yani servetlerini, holdinglerini şimdi anlatmakla yetmez. Hiç adamların bir tanesinden ya da o aileye mensup kadınların bir tanesinden bir görgüsüzlük, bir açıklama falan duydunuz mu?
Hayır, hiç, hiç. Hayır, hiç.
Ya da diğer aileler, Sabancılar falan. Yok, yok öyle bir şey. Ancak işte görgüsüzlere mahsus, sonradan zengin olanlara mahsus o dediklerimiz.
Evet, neyle devam edelim? Magazin turumuzla devam edelim. Serdar Ortaç haberimiz gelsin.
Haydi bismillah. Bisikletten düştüm bak, gitti oralar. Görüyor musun abla? Hı? Yani böyle bunalımdan depresyona girdim, çıkamadım. Şimdi arkadaşım davet edince ilaç gibi geldi. Hele sıcak suda ayaklarım bir dakika bekledi, o bile iyi geldi yani. Bir de hastalandıktan sonra boş verdim gitti. MS hastasıyım. Dördüncü atak gelirse sağ ayağı da alırsa tehlike ama 50 yaş, 40 yaşından sonra gelmez diyorlar doktorlar. Hastalık bu durumda. Ölene kadar aşık olamazsın. Ölene kadar çekeceğiz ama şükür abi daha kötüler var.
Bu bunalımın, depresyonun asıl sebebi nedir?
Sebebi aşk falan değil abi, boşanmam falan da değil, inan bana değil. Sebebi hastalık. Tekrar bisiklete binmek istiyorum, o kadar. Bisiklete şu an binemiyorum. Geçen sene biniyordum.